Ne oldu be, çok mu yanıyor?
Yanıyor
He? Nasıl, tehlike mi atlattın?
Evet.
Ne yaptı, kurtardılar mı?
Kurtardılar.
İyi, herhangi bir problem yok.
Hayır.
Tamam.
Etrafında geziyoruz. Tam şeyine gitmek. Solumayacaksınız. Solumayacaksınız.
Kolay mıymış söndürmesi? He? Nasıl? Gördün müydü daha önceden?
Gördüm.
Kullandın mı?
Yangın söndürücü borusunu tuttum yangına.
Evet.
Söndürdüm. Ee,
Kolay mıydı?
Çok kolaydı.
Yani herhangi bir yangın olursa o tüpü kullanabilirsin.
Hı?
Tamam.
Tamam bırakın. Oradan geçme ya. Ya oradan da geçiyor.
iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı e, yangın tatbikatını gerçekleştirdik. Çocuklarımıza yaparak, yaşayarak e, yangının nasıl söndürüleceğini, işte okul binasında veya herhangi bir binada yangın esnasında e, mahsur kalan vatandaşların nasıl kurtarılacağını itfaiye ekiplerimiz uygulamalı olarak gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Bize ihbar verdiler. Öğrenci arkadaşlarımızın bu yangın tatbikatını gözleriyle görüp nasıl olduğunu, nasıl kurtarılacağını öğrenmeleri için bu tatbikatı gerçekleştirdik.